Buldun cüzdanı?
Abi arkadaşlarımlaydım ben. Arkadaşlarım bıraktım. Tam sizin arabanın orada. Tam yerde buldum. Zaten burada oturuyorum. Burada da emniyeti aradım işte. Onlar da ekip yönlendireceklerdi. Tam burada buldum. Yerdeydi. Yolun ortasındaydı.
Şimdi biz de gelirken ablayı gördük orada. İnşallah ablanındır. Bakalım.
Tatlım nerede unutmuşsun?
Abla tam buradaydı, yolun ortasında.
Ah kimliğim, banka kartlarım, her şeyim vardı.
Buyur abla, bak
<laughs>
Abla arkadaş polisi aramış.
istersen.
Ee, polis gelecek şimdi.
Ya niye niye polis aradı hemen bismillah.
Ya cüzdanı bulmuş.
Ben nasıl
O da doğal olarak polisi aramış.
altı yüz civarı param vardı, bir sigara aldım.
Abla hiç dokunmadım. Hiç dok- sadece kimliğe baktım.
Yok canım, öyle art niyetli saymama gerek yok. Çünkü o kadar art niyetli olsan zaten şey yapmazsın. <laughs> Sağ ol. <laughs> Nerede düşün yolun ortası?
Ne demek abi? Tam tam burada bak, kırmızı arabanın önü tam burada yolun ortasındaydı.
He. Doğru, ben şimdi besleme yapıyorum ya, e, mama koymuştum oraya, arka koltuğu koydum. Demek ki orada mamayı alırken düştü yavrum ya.
Tam yolun ortasındaydı abla.
He, he, çok sağ ol ya, Allah razı olsun.
Ne demek?
İstiyorsanız tekrar polisi arayın.
Evet, sahibine ulaştık değil.
Aynen.
Tamam.
Boşuna yormayalım, benzin yakmasınlar.
E, bekçiler de geliyor zaten.
Bekçiler geliyor zaten.
Eyvah.
Yani sıkıntı yok. Sizlik bir şey çıkmaz herhalde bundan.
Yani.
Kardeş teşekkür ederiz.
Demek
Ne demek abi?
Yani
ki yolun ortasında,
Her zaman.
vallahi biz de
ah yavrum teşekkür ederim.
Ne demek abi?
teşekkür ederiz.
Öpeyim. Sağ olasın ya.
Ne demek abla?
Şimdi kimlik kartı, hadi parayı boş ver. Kimlik kartım, o ehliyetim hepsi içinde.
Doğru. Ben kimliğe baktım sadece.
Ay sağ ol canım. E, beni de Adem tanıyor zaten.
Ben de tanıyorum Adem abi ya.
Ben tahmin ettim biliyor musun?
<laughs> Besleme yapıyorum ya, arkadaşla yapıyorduk. Onun da eşi aradı, mecbur o gitti, gitmek zorunda kaldı. Çöpler atıyordum oradan. Orada benim besleme odam var.
Ben tahmin ettim zaten.
He, ay vallahi işte biraz da dalgınlıktan oldu herhalde.